Bayağı eğleniyorlar. Çok güzel bir eğlence bulmuşlar. Burada ekşi su alınan yer. Doğal maden suyu. Ekşi suyun az ilerisinde bir abimin mekanı var. Kafeterya tarzında. Oraya gidiyorum. Bir bakayım, eğer oradaysa ona da bir selam vereceğim. Çok güzel bir mekan yapmış ya. Bayağı ailecek birbirinden yüksek bir yer ve şu anda ilerisinde inekleri gördüm. Eğer çoban oradaysa çobanın yanına gideceğim. Ve orada bir drone çekimi yapacağım. Arkadaşlar mekanına geldim. Eğer buradaysa sürpriz olacak onun için. Belki mekanını da çekerim. Arkadaşlar bizim abi burada yok ama mekanını göstereyim şöyle. Çok da güzel bir manzaraya sahip. Karşı tarafta güne bakan. Manzarası falan çok iyi. Şöyle göstereyim en azından. Sağ tarafı zaten ekşi suları. Sol tarafta güne bakan. Gece çok güzel gözüküyor burası. Karşı tarafta bir çoban var. Yani eğer oradaysa yanına gidip çekim yapmayı düşünüyorum. Ama şu an pek orada göremedim. Orada olmadığını bilsem drone uçurmam ama bir, bir bakarsam drone uçuracağım. Yanına da gidip çekim yapacağım. Boş yere gitmek istemiyorum o yüzden. Orada olmazsa yanlış anlaşılmasın diye. Şöyle hemen bakalım.
Kartal avlanmayı bekliyor. Gözüne bir şey kestirdi, muhtemelen tepesinde geziyor. Arkadaşlar karşıda gördüğüm ineklere gidip çekim yapacağım. Şimdi burada bir yol var. Bir buradan gitmeyi deneyeceğim o tarafa. Yaklaşabilirsem. Olmadı şu arazi yolundan gideceğim, çekeceğim. Arkadaşlar çobanı göremedim. Bırakmış gitmiş de olabilir hayvanları. Burada drone ile çekim yapacağım arkadaşlar. Ondan dolayı normal kamerayı kapatıyorum. Drone ile inekleri çekeceğim ilerleyip.
Arkadaşlar burası bir sazlık. Güne bakan orası. Burada inekleri gördüm. Gelip çekim yapmak istedim. Çoban da burada olsaydı daha güzel olurdu. Yani biraz bataklık falan. Buraları o benden daha iyi biliyordur. Yani karşıya falan geçerken en azından batmayalım. Şuraya bir deneyeceğim. Evet, geçtik. Sıkıntı yok. Drone uçuracaktım ama drone'u oradan uçurmak istemedim bir anda. Biraz daha yaklaşıp uçurmak istedim. İnekler çok güzel bir alana yayılmış, otluyorlar. Yani benim zaten sevdiğim yaşam bu. Köydeyken falan da çok otlatmışımdır. İnek, koyun, kuzu. Arkadaşlar burada bir yere düştüm. Şöyle göstereyim size. Buraya bir şey eşmiş. Ayakkabım geçti içeriye. Düştüm yani. İçeride inşallah bir şey yoktur. Isırmasın. Böyle otlar yolarsam daha detaylı göreceksiniz. İşte böyle çekim yaparken otlar kapattığı için gözükmüyordu. O yüzden ayakkabım, yani ayağım daha doğrusu içeri düştü. Bir an dedim ne oluyor. Bazen tabii ki zor şartlarda da çekim yapabiliyoruz. Şimdi burayı çok bilmediğim için bundan dolayı aslında çobanı görseydim çobanın yanında çekim yapacaktım ki daha iyi biliyor buraları. Yani düşüp burada boş yere harcamayalım. <laughs> Gel.
Yani şuradan bir geçiş olursa çok güzel olur diye düşünüyorum ama inşallah vardır. İnsan için geçme yeri olursa daha güzel olur. Ama işte öyle bir yer şu an burada gözükmüyor. Gayet bir bataklık. Gel. Sürünün birazı burada. Birazı da burada. Şu karşı tarafa nasıl geçebilirim diye düşünüyorum. Buradan geçiş yok. Ama nasıl geçebilirim? Oradan da geçemem. O zaman şöyle yapabilirim. Biraz buraya çekerim. Daha sonrasında aşağı tarafta bulabilirsem aşağıdan geçiş yapacağım oraya. Oradaki hayvanları da ayrı çekeceğim. Şu an burada bir drone kaldıracağım. Bakalım inşallah güzel bir çekim olur.